Sevgili E Y T'li arkadaşlar merhabalar. Bugün de sizlere yepyeni bir günden, yepyeni bir umuttan merhabalar arkadaşlar. Gerçekler Dünyası'na hoş geldiniz. Hepinizin, tüm E Y T kesiminin, bu güzide topluluğun bir isteği var, maaşına kavuşmak. Bizim de hedefimiz bu yönde ve ikinci aşamaya geçildiğinde, adaylar netleştiğinde çıkan anket sonuçları ciddiye alınacak ve toplumdan gelen mesajlar üzerine yeni çalışmalar ve uzun dönemdir dile getirilen E Y T sorununa da somut bir adım atılacak arkadaşlar. Arz talep meselesi olsa gerek, bu konuda inşallah bu şekilde çözüm, çözüme kavuşacak. Değerli arkadaşlarım, bu konuda hepinizi diri tutmak, bu kutsal davada bir ve beraber kılmak ve emeklilik haklarınıza kavuşmanız noktasında en akılcı ve kestirme ve en hızlı yoldan gitmek konusunda sizlere bu konuda önderlik etmekten mutluluk duymaktayım. Unutulmamalıdır ki çağdaş bir devletteyiz ve iletişim kanallarının açık olduğu bir devletteyiz ve her türlü sorunu iletildiğinde cevap aldığınız bir devletteyiz. O zaman bir birey bile kendi sorunuyla alakalı çözümler noktasında önemle karşılanıp sorununa çare aranıyorsa, toplumun tüm kesimlerine, tüm şehirlerinden, bölgelerinden seslenen E Y T çığlığının, E Y T'nin bu konuda maaşına kavuşması noktasında geçmişten gelen haklarının kendisine verilmesinin zamanı gelmiştir. Bu konuda artık arkadaşlar ikinci aşamaya geçildiğini geçenki yayında belirttim. İkinci aşamaya geçildi. Artık adaylar kendileri anketörlerini yolluyorlar ve birçok yerlerde yoklama yapıyorlar. Seçimin kızışması tabii ki kimin işine yarayacak? E Y T'nin işine yarayacak. Şu anda önemli günlerden geçiyoruz. Son yirmi dokuz gün diyebiliriz. Bir aylık dönemde E Y T'ye şu konuda hiç ummadığı, E Y T'nin tahmin edemediği iletişimler olacak. Yapılan kısmi çalışma belki kamuoyuyla paylaşılacak. Ve bu konuda değerli arkadaşlarım, hepiniz mutlu bir gelecek için adım atmış olacaksınız. Kısmi çözümde ısrarlıyız. Genel çözümde tabii ki bir imkansızlık ve bu konuda olumsuz veya bazı konularda erteleme moduna girildiği için kısmi çözüme yanaşan ve bu konuda yedi bin, altı bin beş yüz, yedi bin beş yüz, sekiz bin, dokuz bin, on bin prim günlü arkadaşlarımızın bu konuda inşallah en kısa sürede muradına ermesi tek dileğimizdir.
Değerli E Y T arkadaşlarım, lütfen yek olun, bir olun, diri olun, iri olun. Hep beraber olun. Tek E Y T'yi konuşun. E Y T ile ilgili bu ikinci dönemde anketörlere kendi durumlarınızda lütfen belirtin. Lütfen bulunduğunuz kamuoyunda tamamen bu işe odaklanın. Kimsenin siyasi borazanı değilsiniz. Ekmeğinizin, cüzdanınızın borazanı olacaksınız. Kendinizin borazanı olacaksınız. Kendi haklarınızı konuşacaksınız. Başka konu konuşturmayacaksınız. Değerli arkadaşlarım, inşallah devlet yetkililerimize güveniyoruz. Bu konuda onların şimdiye kadar gösterdiği birçok sevindirdiği kesim var. Bu kesimlere E Y T'yi de ekleme zamanı geldi. Değerli arkadaşlarım, hepinizi bekliyorum. Hepinizi çözüme bekliyorum. Hepinizi koşmaya davet ediyorum. Bu E Y T maratonunda, bu E Y T maratonunda ilk partiyi, şu primi yüksek olan kardeşlerimizi ve yaşça daha ileri vadede olan kardeşlerimizin emekli vakti, emeklilik vakti geldi diyorum. Değerli kardeşlerim, ne mutlu. Değerli kardeşlerim, ne mutlu. Bugünleri gösteren Rabbime ne mutlu. Neden mi? E Y T hiç bu kadar çözüme yakın olmadı. E Y T kısmi anlamda hiç bu kadar çözüme yakın olmadı. Siz sanar mısınız ki büyük şehirleri hiç kimse riske etmek istemeyecek? Adaylar belli olduğu için arkadaşlar riske edilmek istenmeyecek. Ve şu anda anketörler hepinizin yanına gelecek. Birçoğunuz belki yaptı bile. Ama E Y T konusunu mutlaka belirtiniz. Açıklama kısmına ne eklemek istersiniz dendiğinde durumunuzu lütfen yazınız. Bu işte çekince, üşengeçlik olamaz. Unutmayın. Herkes ne derler, tırnağın varsa başını kaşı. E Y T'de burada kimseden bir şey beklemeyecek. Medet ummayacak. Kendi çabalayacak ve iktidara bu yolu açacak. Bu işler karşılıklı arkadaşlar. Arz ve talep meselesi diye anket anket dedik. Ben de anket yaptım. <coughs> Pardon. Anket yaptım ve bu anket sonuçlarına göre arkadaşlar, inanın belli konularda toplumsal anlamda E Y T'li bir mesaj veriyor. Yani burada oy kullanan arkadaşlarımızın çoğunluğu E Y T'li. Anketörlerimden, bu konuda arkadaşlarımdan isteğim şu. Ön yargılı olmadan çözüm aşamasında olan durumda hükümete ver, mesaj verirken daha duyarlı ve iletişimli olalım. Hiçbir zaman köprüleri atmayın. Marjinal gruplarına <clears throat> maşası olmayın. Ben sizlere güveniyorum. Sizler güzide bir topluluksunuz ve anlamlı bir topluluksunuz. Sizleri diri ve beraber tutmak için her gün belki bu yayınlarla sizleri bu konuda hedefe yaklaştırmada sağladığım katkının farkındayım.
Hiçbir çaba küçümsenemez. Ama şu güzide çaba sizi belli, anlamsız veya başkalarının kendi isteklerine göre yönlendirmek istediği toplantı ve etkinliklerden ırak ama sonuca yakın toplantı ve tüm S T K ve izinli tüm çalışmalara tabii ki evet deyin diyorum. Evet değerli arkadaşlar, E Y T'lilerin birçoğunun maaşına çok yakın olduğu günleri görüyoruz. E Y T'li birçok arkadaşın, birçok kardeşimizin E Y T'liler artık emekli oluyor, çözüm aşamasına geçiliyor, artık süreç başladı diye sevinçlerini duyar gibiyiz. Çünkü insan ümitle yaşar, insan çabayla yaşar, insan hedef, hedefe koşmayla yaşar. Hiçbir insan hayata küserek hayatını idame edemez sonsuza dek. Tabii ki hepimizin bir vadesi var ama hayat standartlarında bu konuda insanların kendi yaşam kalitelerini ve yaşam biçimlerini şekillendirirken tabii ki maaşa ve bir gelire ihtiyaçları var. E Y T'lilerin özellikle özel sektörün her zaman dediğimiz gibi kırk ve elli beş arasında soğuk baktığı bir dönemde. İşkur'a bile başvurularda en çok işçi çağrımının yirmi ila otuz arasında olduğu bir dönemde. Sevgili arkadaşlar, bu konuda lütfen E Y T'nin maaşa kavuşması hayati bir önem arz etmekte. Çeşitli formüller yer aldı. E Y T'li işte maaşına kavuşana kadar işverenler şu imkanlar versin, bu imkanlar versin. Bu konuda önemli bir dönüş alamadık. Bu konuda E Y T'nin direkt emekli maaşına kavuşmasının çok büyük zorunluluk olduğunu gösterdi. Değerli E Y T'li arkadaşlarım, değerli kardeşlerim, lütfen bu konuda çok güzel bir yoldayız. Hep bir birlikte, hep beraber tek vücut olmaya var mıyız? Yüz binlerce E Y T'linin bu güzel çağrıya evet demesine var mıyız? Çözüme koşarken diğer arkadaşlarını da düşünen o vefakar ve cefakar E Y T'li kardeşlerime sesleniyorum. Kısmi çözümde şunu da duydum. Benim iki senem var ama arkadaşlarım olsun, bana da sıra gelir, yeter ki bu iş başlasın diyen o kadar yapıcı kardeşlerimiz var ki. Biz böyle olduğumuz zaman hep kazanırız, halk ve milletimiz olarak. Kendinden önce daha hak eden şu, daha ihtiyacı var bu, şu kadar prim ödedi, önce o olmalı diyen yiğit insanlar gördük arkadaşlar. Kaç insan bunu yapabilir? Evet, E Y T'lilerin içinde ben bunu gördüm.
E Y T'lerin içinde dayanışmayı, yardımlaşmayı, sevgiyi gördüm. İşte bu yüzden buradayım. Bu yüzden karşınızdayım. Ey güzide topluluk, ey yüreği buruk, üzgün, hüzünlü topluluk. Artık kısmi çözümle yüzünüzü güldürmeye söz veriyoruz. Sizleri bu konuda sonuç almaya yönlendirdiğimizde bunun boş olmadığı için, çözüme endeksli bir plan olduğu için, kısmi çözümün E Y T'nin çözümünde en önemli bir kilometre taşı olduğu için bu yüzden sizin karşınızdayız. Çeşitli alternatiflerimiz de var. Ama yeter ki E Y T kulvarından şaşmayın. Başka kulvarlarda buraya koşacağınızı zannetmeyin. O kapılar sizi başka yerlere çıkaracak. Devlete, millete sadık, tek vücut, bütün iletişim gücünüzle, tüm empatinizle, tüm sempatinizle, tüm hakkınızla, tüm ihtiyacınızla bu konuda E Y T'li maaşa kavuşmaya hak eden bir topluluk. Değerli arkadaşlarım, görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kardeşlerim.